Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin sevilen başrol oyuncusu Güzeller Güzeli Hande Erçel'den yepyeni görüntüler getirdik. İşte arkadaşlar, yine gazetecilerin sorularını yanıtlayan Erçel fanlarını sevindirdi. Çünkü final var mı sorusuna şimdilik final falan yok arkadaşlar, her şey güzel gidiyor cevabını verdi. Murat Akdoğan sorusuna ise bu hakta konuşmak istemediğini açıkladı ve gereksiz bir konu olduğunu belirtti. Ve gazetecilere söyledi ki benim ağzımdan çıkmayan hiçbir şeyi yazmayın. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz ve bu tarz videolar görmek istiyorsanız kanalıma abone olup bildirim zilini açık tutmanız yeterli. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.